Yavrum kalçayı, etekler havalansın. Komşular tempo tutsun, kıskananlar çatlasın. Komşular tempo tutsun, kıskananlar çatlasın. Kıskan.
Rabbim uzak tutsun demir paradan daha bozuk insanları.
Dokunmayın bana bugün yar yar dokunmayın.
Yes, I'm the boss.
Get it down in your thick skull. What my thugs them come for? Set large rule kingdom.
Peşinde yardırayım. Kimine göre olayım, halbuki çok kolayım. Sıkıntım var gazını alırım, yerine göre solayım. Alemde babayım, raks edecek.
Çok güzelim deme bir sivilce, çok zenginim deme bir kıvılcım felaketin olabilir.
أبيض يا أسود قصة حياتي وكل حكاياتي، يا أبيض يا أسود قصة حياتي وكل حكاياتي. أسئلة عايشة معايا مكملة والإجابة متأجلة، سلسلة وكل حلقة التانية مسلمة.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
كم سنة وأنا
Abilere selam, çatışmaya devam.
Yar beni sevmez, yar bana gelmez. Gelsen de ben.
Ben ölsem koymaz, mahşer hep oğlum kokar. Sen gitsen olmaz, kader kaderde.
Hepiniz bir oyun oynuyorsunuz ya. Ben daha sizinle oynamaya başlamadım. Başladığımda en küçüğünüzden en büyüğünüze kadar gideceğim.
Yüzüme baka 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 baka, sözüne kana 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 kana. İnandım özüne sözüne de senin. Gönlümü
Asıl engel sana geçit vermeyen, seni umursamayan, seni yutan hayattır asıl engel.
Hı hı. Memleketin abisi de geldi.
Harmanım, baba nerede çarşafım?
Ne ormanda çakal kalmış ne de cehennemde şeytan. Herkes üstüne yakışanı giysin. Çakal olup kurt postuna bürünmeyin. Ateşle oynayan yanmayı da göze alsın. Kardeş.
Bu işin kralı biziz, onlar soytarılığa devam etsin.
İzleyin izleyin. Uzaktan izlemeye devam edin. Yakından tehlikeli olabilirim çünkü.
Belki esmer bir sevgilimiz yok ama dünyayı beraber rehin alabileceğimiz kardeşlerimiz var. Yetmez mi?
Yar sana yazık olacak, dal kırılıp gül solacak. Olanlar bana olacak, kimin umrunda beni.
Babaları gelsin. Kurşun 2,5 milyondur. Gidere gider.
Anlamı yok hiçbirinin ya da anlam veremedik hiçbirimiz. Ha? Birimize
Bu hayatta bildiğim onca manzara varken ben hep sende tutuklu kaldım.
Yarayı sarmadı yar dediklerimiz, özlediklerimiz.
Ölümle nazarlar mı korkutucu? Sen beni hakikaten tanımıyorsun. Dur ben yazan bir kenara adımı soyadımı da sen oku oku beni hatırla. Benim adımı nüfus kağıdına Şeref diye yazmadılar bey. Bu şerefi ben alnıma kendi kanımla yazdım.
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Rest rest düşmanıma rest.
Seninle eskisi gibi olmak istiyorum. Ne sen ben tanı ne de ben seni.
Kolay terk eder mi seven seveni? Gel bana dön geri geri tak gülleri hele vur zilleri. Söyler sazımın telleri, dünyalar güzel. Gel bana dön geri geri tak gülleri hele vur zilleri. Söyler hepsi sazımın telleri, dünyalar güzel.
Korona bitince ilk ne yapacaksın?
Biz yine tarla süreceğiz. Çiftçilik bunu gerektirir. Bütün emekçi kardeşlerimize selam olsun.
Yeşili severiz, John Deere'ye bineriz, fazla kafa tutmayın, hepinizi ezeriz.
Salam aleyküm.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Nasıl biliyor musun? Rabbim boşuna yaratmadı o dilsiz kullarını, dost oldular bize. Ama biz veremedik bir kapsu, anlamadık dillerini, edemedik insanlık o tertemiz samimi sadakatlerine. Eyvallah.